İşçilere mesai yapılacağı zaman saatlik ücretin iki katı verilecekse Overtime Allow seçeneğini aktifleştirdikten sonra kutucuğa iki yazılmalıdır. Saatlik çalışma ücretlerini yaklaşık olarak belirleyebiliriz. Kaynakları aktivitelere atamak için alt bölümde bulunan Resources panelini kullanacağız. Mobilizasyon işi için mobil vinç ve iki düz işçiyi atayalım. Kazı işleri için alt yüklenici atıyorum. Bütçelenmiş birimi bir olarak düzenleyelim. Sütunlara bütçe maliyeti ve birim fiyat sekmesini eklediğimizde kaynağın saatlik maliyetini düzenleyebileceğimiz gibi projedeki toplam maliyetini de görebiliriz. Eğer iki düz işçi çalıştırılacaksa birim bütçe miktarını kırk saatten seksen saate çekmek yeterli olacaktır. Maliyetin de iki katına çıktığını Budgeted Cost sekmesinde görebiliriz. Aktivitelere kaynak atamaya devam edelim. Ortak kaynağa sahip olan aktivitelere topluca kaynak ataması yapılabilir. Örneğin temel kolon döşeme kalıp imalatlarında kalıpçı atamasını topluca yapabiliriz.
Temel kalıp imalatında dört kalıpçı çalışırsa toplam çalışma süresi otuz iki saat olacaktır. Temele giden toplam demir miktarı yirmi beş ton olsun. Temel beton imalatında çalışan kalıpçı sayısı dört, dökülen beton miktarı altmış metreküp olsun. Diğer aktivitelere atanmış kaynakları da bu şekilde yaklaşık olarak düzenliyorum. Toplam bütçe maliyeti sütununu ekleyip her aktiviteye ait maliyeti görebiliriz. Proje süresi boyunca sürekli olacak giderleri tek bir aktivite altında toplayalım. Genel giderler adına bir aktivite açıp bitiş tarihine proje bitiş tarihini giriyorum. Bu aktiviteye mühendisleri ve düz işçileri atayabiliriz.
İki düz işçiyi mobilizasyon aşamasında atadığımız için bu aktivitede toplam süreden seksen saati çıkarmalıyız. Konut projesi için iki inşaat mühendisi atayalım. Bu yüzden toplam çalışma süresini bin yüz kırk saate çekiyorum. Buraya kadar hazırlamış olduğumuz program hedeflerimizi Maintain Baseline bölümünü kullanarak saklayacağız. Yeni bir baseline oluşturuyorum. Baseline çizgileri mevcut yeşil çizgilerin altına yerleşecekler. Böylece projemiz başladığında proje ilerleyişini bu taban çizgileri yardımıyla daha kolay görebiliriz. Şimdi eklediğimiz baseline'ı projeye atayalım. Çizelge bölümünde taban çizgilerini görebilmemiz için sağ tıklayıp bar sekmesini seçiyorum. Buradan baseline yazan seçeneklerin kutucuklarını dolduralım. Görüldüğü gibi yeşil çizgilerin altına yeni eklediğimiz taban çizgileri yerleşmiş oldu. Proje başladıktan sonra herhangi bir aktivitede gecikme olursa yeşil çizgi taban çizgisinin gerisinde kalacak. Projeyi iki Ocak'ta mobilizasyon aktivitesiyle başlatalım. Mobilizasyonun ocağın sekizinde biteceğini, bitmesine beş gün kaldığını ve yüzde sıfırlık bir ilerleme olduğunu görebiliyoruz. İşin planladığımızdan iki gün daha erken biteceğini öngörerek Remaining kutucuğuna üç yazalım. Dikkat edilirse bitiş tarihi ocağın beşi olarak güncellendi. Bu farkı Gantt şemasında da görebilmekteyiz. Mobilizasyonun ayın beşinde tamamlanmasına onay verdiğimizde Gantt şemasındaki ilerleyiş çizgisi mavi rengini aldı. Mobilizasyon bitiş tarihini tekrar ocağın sekizine çekiyorum. Temel demirine kadarki aktiviteleri tamamlandı olarak işaretleyelim. Projenin bitiş süresini etkileyebilecek kritik aktivitelerin bilinmesi gerekir. Eğer kritik yol bilinirse projedeki olası gecikmeler için gerekli önlemler alınabilir. Projeyi hazırlarken bitiş tarihini Mart'ın son günü olarak düzenlemiştik. Fakat aktiviteleri girdikten sonra bitiş tarihi dokuz Mart oldu. Dolayısıyla yaklaşık yirmi günlük bir bolluk oluştu. Kritik yolu görebilmemiz için proje bitiş tarihini dokuz Mart olarak güncellememiz gerekir. Fakat bunu yapmadan bodrum döşeme betonundan sonra bir kilometre taşı ekleyelim. Çıkan diyalog penceresinde kilometre taşına bir ad veriyorum.
Aktivite tipini Start Milestone olarak belirliyorum. Şimdi kilometre taşını döşeme betonu aktivitesine bağlayalım. Kilometre taşı için belirlenen zaman geldiğinde bodrum döşeme betonunun dökülmüş olması gerekiyor. Bu yüzden bodrum döşeme betonu için bir kısıtlama uygulayalım. Aktivite seçiliyken durum sekmesindeki Constraints bölümünden zorunlu bitişi seçiyorum. Görüldüğü gibi Gantt diyagramında kritik yol belirlenmiş oldu. Çünkü kilometre taşı için belirlediğimiz tarihe kadar bodrum döşeme betonunun dökülmüş olması gerekmekte.